Haydi bakalım, yolculuk başlasın. İşte Trabzon'dan gelen börek diye böyle işaretli gösterir.
Evet. Açılış anı.
<laughs> Kutu açılışı gibi oldu ha.
Gerçekten.
Şöyle.
Bu börek çok değerli şu an.
Şöyle.
Vay vay vay.
Evet abi, nasıl gidiyor?
Şimdi Ronin'i ayarlarını yapıyoruz. Balans testimizi yapalım. Başlayacağız işte. Başlayana kadar biraz zaman geçiyor tabii ama başladıktan sonra böyle akıp gidecek aynı bu nehir gibi. Neredeyiz biz?
Seçeyim ama şu bunu oraya koyup aşağıda yığın var ya.
Ektiğin yer mi? Diktiğin yer mi? Yeşil olan mı?
Neyse oradan şeyi seçerim. Nefiri seçerim oradan. Sipsiyi buradan seçeyim. Nefiri de aşağıdan seçerim. Nefir.
İyi, göremiyorum, göremiyorum.
<laughs> Buraya yukarı yukarı yukarı.
<laughs> Bir şey yapmam lazım.
Yukarı. Yukarı yukarı.
Bunu öğrenmem lazım. Vallahi başladık, çok hızlı ilerliyor Emrah Bey. <laughs> Emrah Hocam hayatından vermiş gibi. <laughs> Bir an önce bitse de gitsek modunda. <laughs> Yok yok, gayet güzel gidiyor ya vallahi. Çok keyifli. Ben keyif alıyorum yani şu ortamda olmaktan. Reelslerimiz de şeye düşmüş. <laughs> TikTok'a mı düşmüş? Ne olmuş? Sen söyle.
Önden güçleniyorum.
Şimdi burada kapıdan beraber girelim.
Tamam.
Olur mu?
Evet.
Direkt buraya yönelirsin abi.
<laughs> Selam verir misiniz?
Zaten böyle.
Yorgunluğunu atıyoruz İrem. Emrah Bey de diyor ki sert mi atıyoruz, sert mi atıyoruz?
Aslında serpme değil. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Değil.
Demek ki yorulmamış.
Hayır, hiç yorulmuşa benzemiyor.
Hala enerjisi var.
Yayla sular yakar da akar gelir çimenden. Yar yağmura doyarsa ben de doyarım senden, ben de doyarım senden.
Evet, şimdi Vietnam'dan ekibimize katılan Chun Li, reflektör uzmanı.
Çangay.
Hi. Şeşe.
Evet, bütün ekip çalışıyoruz.
Bunlar da anneminki gibi ha.
Nihan Hanım burada belirleyici rol oynuyor reflektörle.
Nihan abla.
Bunu artarsın mı?
Yüzündeki ışığı görebilirsiniz yani Emrah Bey'in yüzündeki ışık.
Evet, şarj ünitemiz yine burada, şarjlarımız şu anda. Günün ikinci yarısına biraz sonra başlayacağız. Yemek molası verdik. Nihan Hanım çok güzel yemekler hazırlamış bize.
Evet.
Değil mi?
Evet, gerçekten çok güzeldi.
Sağ olsun. Şimdi şarjlarımızı çıkaralım. Bunlar burada hazır dursun. Gelince tekrar takacağız, tamam mı?
Tamamdır.
Gümüşhane üzeri dönümlüdür dönümlü. Gümüşhane yolları dönümlüdür dönümlü. Niye almazsın beni? Yalan dünya ölümlü, yalan dünya ölümlü. Kaynaşlı köy ile karşı karşı yaşıklı, delikanlısı kızı gerçekten yakışıklı, hakikaten yakışıklı. Allah'ım alsın seni. Bak ne kadar ponçik oldum. Ponçik.
Evet, şimdi Emrah Hocam bizim için reflektörümüzü sabitlemek adına bir sehpa yapım aşamasında. Burada da üretim devam ediyor. Kolay gelsin.
Sağ ol dostum.
Bak bak. Yağmur yağıyor, sen de ver.
Evet. Emre abi, ne düşünüyorsun Dünya Müzik Günü hakkında?
Dünya Müzik Günü hakkında şunu düşünüyorum. Bütün müzisyenlerin rahat rahat çalabildiği mekanlar olsun. Seyircilerle buluştuğu dakikalar olsun.
Ondan sonra enstrümanlarını çalsınlar, çalışsınlar. İşte ona vakit ayırsınlar. Ben çalgı üreten bir insan olarak ben onlara her zaman yardımcı olmaya hazırım.
Kutluyorsun.
Tabii ki kutluyorum.
Evet.
Bütün özellikle mahalli sanatçıların, işte davulcu, zurnacı, yöremizdeki bize bu işleri öğretenlerin Dünya Müzik Günü kutlu olsun en başta.
Teşekkür ederiz.
Valla hocamın yanında bize laf söylemek düşmez ama müzik güzel şey. Müzikten korkmayın, müzikten zarar gelmez. Herkesin Dünya Müzik Günü kutlu olsun. Özellikle müzisyenlerin ve sanatçıların. Kara lahana, mısır ekmeği, kiraz tuzlusu.
Kiraz tuzlusu.
Evet. Kiraz tuzu da çok güzel oluyor.
Yani turşusu diyeyim daha doğrusu.
Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum.
Hiç düz açmıyor ama. Hiç düz açmıyor. Ver bakayım. Hiç düz açmıyorsun. Düz olacak. Düz.
Nasıl düz?
Ya şöyle şöyle açma.
Ha, şöyle şöyle mi açıyorum?
Nani nani
5000 liraya aldık demişti İbrahim mesela ta o zaman. Şimdi 10.000 lirada onların aldığı drone.
Nasılsın Emre abi?
Şu anda 20. enstrümanı yapıyor burada Emre Hoca.
Vallahi çalışıyorum işte. Hayatım böyle geçiyor. Çal söyle oyna filmini.
Bu dili yapıyoruz değil mi şu an?
Bugün iki tane
Bak bu burgusu.
Evet.
enstrüman, ikinci enstrüman şu anda yapılıyor.
Evet.
Bu yollar herkesin acısı, derdi bu kadar güzelmiş, çirkinmiş ne fark eder.
Bu işte uzun yolda otobüste gideceksin. Oğlum kahve getir.
Deli gibi sevmek ruhumuzda var, deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Ereğli çiftesi.
Buyurun hocam.
Yağmur gelecek, haydi haydi.
Balans yapıyoruz, balans.
Yağmur geliyor. Dırırırım.
Böyle yaklaşabilir misiniz? Evet, oo, çok güzel.
Bunlar Antalya'dan geliyor da.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları mı bu yağmurlar? İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yar.
Ay dur, sakin olun.
Nereden geldiler?
Tamam.
Daha iyi ha.
İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Çek oğlum çek.
Kaval çalıyor musun?
Yok, o yok işte.
Çalmıyor.
Yok, bulamadık.
Senin koyunlar nasıl hızlı koşuyor ya, öyle yetişemiyorum ha.
Yetişemezsin. Ben burada 3-4 sene önce kurda kırdırdım burada.
Ya.
Ondan ha. Şurada. O han var ya, eski han. Çeşmenin arka tarafı. Orada başladı, şuradan doğru aşağıya kadar.
Kaç tane koyun gitti abi?
13 tane koyunum gitti, 15 tane.
Bir anda.
Ha.
Kaç kurt indi?
Sürü sürü.
Kurt sürüsü indi.
Aha. O kancıklar var ya. Onlar acı parçalıyor.
Köpekler bir şey yapamadı mı?
Köpek yok.
Ha. Geçmiş olsun abi ya.
Ondan sonra artık 3 tane 4 tane köpek var yanında.
Bu kurtlar bir anda mı saldırıyor adama?
Aha.
İnsana saldırıyorlar mı? Yok herhalde.
Aç kaldığı zaman kuyruğunu sallıyor böyle. Karın üstünde böyle kuyruğunu oynata oynata düşürüyor seni yere. Sen fark edemiyorsun.
Aa, korktun ha sen. Ha etmeye başladı. Sen nerelisin?
Trabzon.
Oflu.
Adaklı.
Ataklı mı? Ha benim de büyük annem oradan gelme. Çalpazarı'ndan.
Ya.
Hamsi köyü.
Memnun oldum.
Bir şey değil.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Orada demin bir koyun kaptı bir yerden de onu keseceğim.
Bak seni koyun diye bağlamasın. Adam mı kesiyor? Ne
Ya bıçağı bitirme de.
Bıçak bitmez ya.
Bitmez mi? İyi mi bıçak?
Fark etmez.
Biz Almanya'dan geldik abi.
Çolbaşı Hasan'ın nesi oluyor siz?
Bu eskiden kullanılan motif tipleri var ya. Mesela şu işte eli belinde, gelin kaynana falan.
Tamam işte
Şimdi bizim derdimiz şu. Eskiden halılara işlenen böyle motif tipleri vardı çok eski.
Desenler.
Desenler. O desenlerin örneğini alıp mesela biz yapacağız aynısından.
Bulamam valla. Bulsam derim yani bir şey derim.
Sizin kullandığınız heybelerde o desenlerden var mı?
Var mı?
Valla hemen var ya eski en az 70 senelik var. Eskiden bak eskiden katırın atın ayağını yonacak bunları nal çakmak için.
Şöyle bir sırtını alsana abi.
Ha, bu da nal
Atın ayaklarını
130 senelik var en az.
Ha, içinin deseni
Bu da içi.
Ya bu işi yonacak ya bunlar asılı anladın mı? Bunlar şimdi yapıyor. Bunlar ineklerimi sağayım, danalarını vereyim, yallayayım. Sütümü pişiriyorum. Ondan geri çayımı kahvaltımı edip 7.30'da evden çıkıyorum. Akşam 5'e kadar. 5'ten geri bir daha mesaiye başlıyorum. 6.30'a kadar. Günlük 3 saat mesaim var. Başka yok. İneklerle dertleşiyorum, sohbet ediyorum.
Ha, ineklerle
Tabii. Onlar insandan daha iyi ben. İnsanlar şen güzel, beyaz güzel, küser, güler, ağlar. Ama onlar her konuda sana şey der.
Sana bir zararları yok.
Yok.
İnsan
Sen sadece dili söylemez.
Siste insanlar kaybolur fakat hayvanlar yattığı yeri ne kadar soğukta olsun bulur. Hayvanlarda zihin farkı var.
Navigasyon var.
Hadi bak ayağını sorar ya. Evet.
Ama şimdi ha.
Gerçekten.
Öyle şey olmaz diyor.
Olur mu öyle şey ya? Öyle şey olur mu?
Bak ne kadar iyi insanlar, görüyor musun?
Zeki götür. Gene bir yerde koyun.
Gölgede.
Ha, gölgede dur.
Az çektikten sonra buna verini kurun, daha bir şey olmaz. Bize de şu gazı alabilir.
Ver abi orayı.
Ver gazı.
Ver abi. Ha! Abi bunu atacağız abi.
İsminiz neydi birader?
Emrah Kaya.
Emrah.
Evet.
Al al.
Tavla yapalım abi.
Sündür sündür sündür.
Getir abi.
Çek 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 çek.
Gel. Hop!
Tamam.
Sadece gürültü edeceğim.
Yo bunlar düşmez, daha bir şey olmaz.
Düşmez aynen abi.
Daha bir şey olmaz. Ha bunu da o yana bas.
Çünkü bir tarafına destek aldıktan sonra bir şey olmaz daha.
Sağ tarafına.
Şuraya bir çivi olaymış.
Ha o çak çivi daha bak çivi gitti.
Ne o abi?
Bu çivi.
Ver bakayım.
Ver abi. Ver.
Neyle çakacaksın? Keserin var mı? Yok.
Nereye çakacağım?
Odun getirmiş abi.
Odunla getir.
Ya şey yok başka.
Alsın çak. Bir şey olmaz da.
Biz demir kanca var mı?
Bunların merakı.
Demir kanca.
Şimdi ne yapacaksın abi?
Tamam.
Oo, bu İran'a kadar gider.
Kazmanın sapını getir de.
Tamam. Tamam. İrem'in bizi yanılttığı yoldayız. Israrla bu yol dedi fakat maalesef barajı dolaşıyoruz şu anda.
Barajın içindeyiz ve...
Emre hocam çok sinirlendi. Beni hiç şaşırttınız diye. Abi sinirlenmiş gibi yapsana.
Ben korkmaktayım sizden dolayı.
Yayladaki yediğimiz yemekten sonra bu...
Bir dakika.
Şu an
Ver ya, versene.
Dur halledeceğim.
Niye vermiyorsun? Versene kameramı. Evet.
ama ben bunu hatırladım Emrah.
Dın, dın, dın. Evet, sis dağılıyor. Ama biz yolu bulamadık. Emrah Bey çok sinirlendi. Beni bildiğim yoldan şaşırttınız diyerekten burada durup bir çalgı daha yapmak istiyor yolda.
Neymiş?
Biraz ama.
İlk defa doğruyu söyledin ha. Nevşehir'den geliyor bunlar dedi. <laughs>
Merhaba demek ister misin Nihan abla?
Masaya çağırırım diyor şey. Ayşegül. Nasıl çağırıyorsun abi?
Kahve söylemiş.
Sağ olun.
Sağ olun.
Bir dahaki sefere görüşürüz.
Her şey çok güzeldi. Sağ olun.
Abi, son akşam yemeği ne düşünüyorsun?
Bak biraz tuz havuç.
Valla inşallah böyle işler devam eder de yaşadığımızın farkına varırız diyelim.
Bu şu olabilir mi?
Ne diyelim?
Bu üzüme benziyor.
Hani gitmesek diyorum. Hani gitmesek diyorum.
Bir ay sonra geleceğiz.
Bir ay sonra geleceğim. Bilmem ne gün geleceğim.
Duygusal bitiriyorum.
Hani gitmesek diyorum. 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 Bir ay sonra geleceğim. Bilmem ne gün geleceğim. Hani gitmesek diyorum. Hani gitmesek diyorum.